Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Size bir duyurum var şu an. Duyurum şu. Ben Fraps'tan oyun çekemiyorum arkadaşlar. Neden derseniz. Ben şu an HyperCam'den çekiyorum. Fraps benim mikrofonumu görmediği için ben çekemiyorum oyun. Ancak internet üzerinden oynadığım oyunları falan gibi çekebilirim herhalde. Yeni bir mikrofon almayı düşünüyorum arkadaşlar zaten. Onunla beraber oyun çekeceğim. Zaten Fatih çekiyor oyunları arkadaşlar. Matere gibi. Ben Happy Wheels çekeceğim yakında. Ama mikrofon olmayacak. Sadece HyperCam görüyor mikrofonumu video programı olarak. Neyse arkadaşlar, duyurum buydu. BattalGaziGaming iyi oyunlar diler ve iyi günler diler. Hoşçakalın.